Serdar Ortaç'ın paylaşmış olduğu yeni videosunu görmüşsünüzdür belki birçoğunuz. Gezdiğim, tozduğum, dolaştığım, ortamlarda bulunduğum ama mutlu olamayacaksınız diyor. Hayalini kurduğumuz makamlardaki adamlar hep mutlu, huzurlu sanıyoruz. Ben öyle sanıyordum. Çok ünlü bir YouTuber'la konuştuğumda hiç huzursuz oldun mu diye sorduğumda, ki bana göre hep huzurlu olması lazım. Her şey vardı çünkü. Hiç huzurlu olmadım ki demişti. Ve bana çok büyük bir ders vermişti. Para, şan, şöhret, huzur, mutluluk getirmiyor. Ama biz ne yapıyoruz? Para için, şan için, şöhret için, mal için varımızı yoğumuzu veriyoruz. İlle de ısrarla haram helal demeden o yere ulaşmak sana huzurlu bir hayat sunmayacak. Çalışalım, çok çalışalım. Helalinden çalışalım. Helalinden en iyisi olsun. Ama hayatımızın merkezine parayı, fani varlıkları koymayalım. Bunlarla refah seviyen artar ama huzur ve mutluluğun artmaz. Çünkü kalpler ancak Allah'ı anmakla huzur bulur diyor Rabbimiz. Emirlerini yerine getirip yasaklardan kaçarsak işte o zaman iç huzuru yakalamış olursun. Bediüzzaman Hazretleri diyor ki her kim fani hayatı esas maksat yapsa zahiren görünüşte bir cennet içinde olsa da manen cehennemdedir. Ve her kim hayat-ı bakiye yani ahiret hayatına ciddi müteveccih ise saadet-i daireyne, iki dünya huzuruna mazhardır. Dünyası ne kadar fena ve sıkıntılı da olsa dünyasını cennetin intizar salonu hükmünde gördüğü için hoş görür, tahammül eder, sabır içinde şükreder. İşte huzurlu hayatın formülü bu.